Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yeniden sizlerleyim. Sevilen oyuncumuz Özge Yağız'dan İçimizden Biri dizisinin afişini paylaşmış. Harika kare gelmiş. Ee, dizinin artık afişinin hazır olduğunu ve Eylül ayında izleyicilerle buluşacağını söylemiş. Onlar e, dizinin çekimlerine artık başlamışlar. Bizlerle kamera arkası harika görüntülerden paylaşıyorlar. Ee, Özge Yağız'dan gelecek olan dizi görüntülerini, setten kamera arka kamera arkası görüntüleri ve harika yeni bilgileri, bilinmeyen gerçekleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, devamının gelmesini istiyorsanız yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.